Evet, klasik Nova Hair saçlarının uygunluğunu yine otuz üç otuz dört senedir test ettiğimiz gibi yine test ediyoruz. Çünkü herkesin korkusu bu. Şimdi İstanbul'da evimize geldik. Evimizde yeniden bir havuza girdiğiniz zaman ne sonuç alırsınız onu size şimdi göstereceğim. Şimdi her zaman olduğu gibi e, basit böyle kısa bir havuza atlayış. Öyle iki saat şov mov yüzme falan yok. En azından ortadan itibaren saçla birlikte nasıl geldiğimizi, çünkü düşünebilirsiniz bu saç yerinde duruyor mu falan diye. Öyle bir e, çekim yaptım. Tamamen e, özgürce kullanabileceğiniz, yazın çok sıcaklarda, denizde, havuzda, her yerde kullanabileceğiniz e, saçlar yapıyoruz biz. Her zaman söylediğim gibi Amerika'dan, işte Onlight'tan, Fransa Hair Skin, Almanya bağlantılarımızla her türlü doğal saçlar yapıyoruz. Yani işte diyebilirsin ki ya tamam da yapıyorsun, duruyor mu, ne oldu, atladın, zıpladın falan. Yani işte böyle istediğiniz gibi kullanabildiğiniz saçlar yapıyoruz. Hiç endişe etmeyin bu saçları kullanırken. Gayet rahatlıkla, güvenle kullanabilirsiniz.